Sevgiliyle yapılacak üç şeylerden birini söyler misiniz?
Ekmek arası tavuk döner yemek.
Evet, sevgiliye elma yedirmek.
Nargile içmek, bowling oynamak.
Tamamen klasik yani.
Tek tek saymayacağım. Ama bence tatile çıkmak. Ya bir yeri keşfediyorsunuz. İki kişi. Eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz, ediyorsunuz. Bence hepsinden çıkara farklı yener.
Gezilir, tozulur.
Bu aslında bireylerin kişilikleriyle de alakalı bir şey. Eğer biraz çocuk ruhlularsa bir kahvaltıdan sonra Luna Park, daha sonra AVM oyun alanları veya başka bir şey. Daha olgunlar ise önce bir kahvaltı, sonra açık havada biraz muhabbet, daha sonra egzotik bir ortamda kahve. Ama o kahvaltı
Ciddi konuşayım. Bazen bakıyorum da Scorp'ta girilecek başlık yok. Kalmadı yani. İlk başlardaki Scorp'a hiç benzemiyor. Bunun sebebi içerik yetersizliği ve Scorp kullanıcıları. Sevgili ile ilgili başlık açma. Please. Ne olur.
Daha önce yaptıklarımı hatırlamıyorum ama olunca yapacağım şeyler hazır. Piknik takımı aldım. Hazır hiç kullanamadım duruyor da. Belki bir PES oynarız, bilmiyorum. Bir de sinemayı sevgilinle izlemeyince olmuyor. Sinemaya da gideriz.
Sen ona çek, o da sana.
Seçici olmamak lazım ya, her şey yapılır. Hiç müsait bir yerde değilim şu anda. O yüzden fazla uzatamayacağım. Hadi bye.
Şu anda benim merak ettiğim bir konu var. Sevgiliyle yapılan şeyleri neden 3 şey olarak sınırladın? Yani sevgiliyle her şey yapılır. Ailenle yaptığın, arkadaşlarınla yaptığın şeyler de yapılır. Bana göre sevgili demek öncelikle dost, aile, arkadaş, sırdaş, yoldaş, her şey demek.
Sevgiliyle yapılan en güzel şeyler. Evet Emrah.
Bilmiyorum abi.
Yiyişmek.
Yiyişmek. <laughs> O mantıklı kanka.
Ne terbiyesiz adamlar.
Yiyişmek.
Sevgiliyle yapılan en önemli 3 şey saygı, güven, sevgi. Sevgiliyle ikiniz karşılıklı güven duyarsanız, karşılıklı birbirinizi gerçekten severseniz ve birbirinize gerçekten saygı gösterirseniz bu iş olmuş.
Ben bir şeyi bile yapamazken siz üç şeyi birden nasıl yapıyorsunuz? Yetkililere sesleniyorum. Millete 7 tane veriyorsun. Bana niye bir tane bile vermiyorsun? Rica etsem ilgilenir misin bu durumla? Yeter!
Sevgiliyle yapılan üç şeyi bilmiyorum çünkü benim bir sevgilim yok. Öncelikle bu. Fakat ne olduğunu biliyorum. Öncelikle kaç aydan başlayalım? Sinemaya gittik. Bu bir garantidir yani. Sinemaya gideceksin. İkincisi kavga edip üzüleceksin. Fakat en güzeli sevmek. Seveceksin.
Geçmişin kavgası, şimdinin eğlencesi, geleceğin hayali kardeşim sevgiliyle yapılan Üç.
Onun halı saha maçını izleme. Alışverişte kabin sırası bekleme. Bir de beraber spor yapma. Spordan kastım da trip atma yarışması falan yani. Öyle.
Spor, yemek, üstüne de seks.
1. Onda çok büyük bir korku yaşaman lazım. Mesela bungee jumping yapabilirsiniz. 2. Çok mutlu olacağınız ve eğleneceğiniz bir şey yapın. 3. Dünya turu. Ama bunlar için önemli olan bir konu var. Hepinizin sevgilisi olması lazım. Onu da geçtim. Para.
Birinci olarak sevgililer gününde sevgilisi olmayanların önünden el ele geçmek. 2. Instagram'da onun olan bütün fotoğraflarımızı koyup kıskandırmak. Üçüncü olarak telefonunu kurcalamak.
Aa bak, sevgiliyle yapılacak 3 şey nedir biliyor musunuz? Gençler siz anlatın ben dinleyeyim ya. Vallahi aklıma bir şey gelmedi. Sevgilim yok çünkü. Aynen. Ondan dolayı siz anlatın ben dinleyeyim.
Ya şimdi siz bunu açmışsınız. Eyvallah güzel de. Benim sevgilim yok, onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Siz bana bir sevgili bulun. Ondan sonra biz bunları bir düşünelim. Ne yapıyoruz, ne yapamıyoruz.
Sinemaya gitmek. Başka? Şu tarih yazan yüzüklerden almak. Bir de olmadığından pek de aklıma bir şey gelmiyor yani.
Tabii ki yiyişmek. Üf, midemi bulandırıyorsunuz abi ya. Ne kadar iğrenç bir yaratıksınız siz. Defol. El ele tutuşmak ve öpüşmek.
Soruyu soran
Abdullah, sevgiliyle yapılan üç şey.
Hemen söyleyeyim abi. 1. Sevişmek.
<laughs> Yiyişmek.
3. Seks yapmak abi.
<laughs> Çüş amına koyayım.
Başka bir şey yapılmaz.
Pezevenkler sizi.
Ya tabii ki bir şeyler döndürürsün oğlum. Sohbet edersin, kavga edersin bir de. Kavga olmayınca olmuyor. Yani çok fikir sahibi olduğum bir konu değil.
Çay içmek, kahve içmek, yemek yemek. Bunlar yoksa parkta yürümek, sigara içmek, boş boş bakmak. Bunlar da yoksa el ele tutuşup sadece yürümek. Biraz saçmalamak, biraz gülmek.
Eğer o kişi gerçekten sevgilinse, sevgiden bahsediyorum burada. Yapacağın şeyler üç şeyle sınırlı kalmaz. Ama örnek vereyim. Ya şöyle bir düşündüm de ne yaparsan yap, sevdiğin yanında olduğu sürece her şey.
Bence çok basit. Çok fazla konuşmaya da gerek yok. Sevmek, sarılmak ve koklamak. En önemlileri bunlardır bence. Gerisi de fasafiso.
Hadi söyle.
El ele tutuşmak, öpüşmek. Sarılmak, sarılmamak.
Sarılmak, sarılmak ve sarılmak.
Benim sevgilim yok, bilmiyorum ne yapacağım. <laughs> Tek manitam bunlar.
Kandemir, sevgiliyle yapılacak 3 şey ne?
Seks, seks, <laughs> daha fazla seks.
Allah ya Rabbi, tartışmak, çok tartışmak. Ama bu klişedir, başkası laf ettiğinde direkt tırnaklarını çıkarması iki tarafında. Çok iyi anlaşmak, buna rağmen çok tartışmak. E sonrasında sevmek, sevişmek, boş verin geçsin zaten.
1. Sabahın köründe evden çıkıp akşama kadar deli
Sevgiliyle yapacak üç şey değil. Yanımda olsun yeter. Sevsin yeter. Gerisi boş.
Birincisi, sokaklarda el ele dolaşıp millete nispet yapmak. İkincisi, öğrenci insanların yanına özellikle okul çıkışlarını bekleyen minibüse binip minibüste yapmadıkları şeyi bırakmak. Üçüncüsü ise sosyal medyada bütün keşfeti kaplamalı.
Sevgiliyle yapılacak bir şey. Çay içmem ya. Sevgiliyle çay mı içilir? Kahve de içmem. Başka bir şey içmem.
El ele, kol kola, zumzuma.
Evde beraber yemek yapmak. Evde baş başa film izlemek. Evde sarılıp uyumak. Ana tema ev. Aşkım ya bize gelsen ev boş. Yok ya sarılır yatarız. Karnımız acıkınca da sen böyle yatarsın, uyunur yatarsın, ben üstünden yemek yerim. Bir çıkacağım buradan gelişine.
Sevgilisi olmayanlar gelip sevgilim yok çağrısında bulunduysa tamam. Headline amacına ulaşmıştır. Benim de yok. Ne tesadüf. Ben de geldim buraya. Of.
İstisnasız hepimizin yaptığı üç şeyden bahsedeceğim ve severek yapıyoruz. 1. Yolda yürüyen karıncaları alıp yerini değiştirmek, başka bir yere koymak. 2. Sıcak havalarda yastığın soğuk kısmına elleri sokmak. 3. Bisikletle giderken pedalı boş boş geri çevirmek. Hadi yapmadım deyin.
Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor sor bana. Seni seviyorum canım desem. Zor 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 bana.
Bilmiyorum orasını. Bilmiyoruz biz sevgiliyle ne yapılır. Biz kankayla yapılanları göster.
1. Korku filmine gidersin ki korktuğunda korkma, ben varım diyebilesin. Onu eve getirip en güzel kahvaltıyı hazırlayabilirsin ve yetenekli olduğunu ispatlarsın ki bu 2. Hazırsan 3'ü söylüyorum. Göz göze gelip seni seviyorum dersin.
1. Öpüşmek. 2. Ailelerine bir adım hayatında olmak. 3. Mutlu olmak. 4. Huzurlu olmak. 5. Onun yanında kendini çok mükemmel hissetmek. 5 tane oldu yeter. Bay bay.
Ben sevdim nereden düştüm bu belaya.
Sevgilim olmadığı için hiçbir şey yapamazdım. Değil mi? Sevgilim olmadığı için hiçbir şey yapamazdım.
Ben kalkmazsa yüreğim yazıklar olsun.
Ayrınılır mesela. Ben bunu yapınca ilk diğer ikisini yapamıyorum çünkü bilmiyorum o yüzden.
Şuradan sigarayı uzatır mısın lütfen? Aç Yıldız Tilbe'yi de oradan aç. Ayrılıyorsun abi, yok.
1. Kavga. 2. Trip. 3. Karşılıklı rekabet. Saygılar.
Arkadaşlar, sevgililer sürekli bir şey yapar ama iki sevgilinin karşılıklı yaptığı en güzel üç şey: bir, değer vermek, iki, saygı göstermek, üç de kesin olarak birbirlerini incitmemektir.
1. Soğuk bir kış günü evde battaniyenin altında beraber film seyretmek. 2. Ona güzel bir kahvaltı sofrası hazırlayıp beraber kahvaltı yapmak. 3. Çaktırmadan cüzdanından kredi kartımı geri almak.
1. Eğer okuldaysanız veya üniversitedeyseniz kampüse veya kantine inmek. 2. Beraber iki kişi diğerleriyle dalga geçmek. 3. Projeleri hep beraber yapmak. En çok bunlardır galiba.
Ha bir de 3. Ne 3'ü ya? Ben 1,5 lira cebimde kalsın diye eve yürüyorum. Bir de 3 bir şey mi yapmak lazım? Seviyoruz işte. Heceleyelim. Se, bi, yoz. Oldu işte 3.
Aga insanın sevgilisiyle yapacak, yani yapmayı istediği o kadar çok plan var ki. Hani aklımda böyle lan olsa da şunları yapsak diyeceğim çok şey. Özellikle çılgınca fotoğraflar çekilip bir yerlerde paylaşmak. Bunu yapacağım bir ara. Sevgilinle yapılması gereken onlarca şey var ki hepsini burada tek tek saymak bayağı bir zaman alır. Ama en önemlisi sevgilin olması. Hani şu an kullanmıyoruz yani. <laughs>
Niye böyle büyük atraksiyon arayışları içindeyiz? Ben onu çözemedim. Sevgiliyle gidersin bir kafeye. 2 simit bir çay. Bak 3 tane. 2 tane simit bir tane çay. Yani ne olabilir en fazla? Seks seks. İlla söylettin bana bunu.
Düşünüyorum düşünüyorum bir şey bulamıyorum. Neden acaba? Sevgilim olmadığı için olabilir mi? Olabilirmiş. Evet öyleymiş. Şimdi anladım. Hı hı.
Kahveye gidip batak oynamak. Ben 8'den yürürüm, bana yan aç ha. Semt oturuşu yapmak. Abin tuzu bire hemen açıp oynamak.
Sevgili ne demek? Öncelikle bir bunu öğrenmem lazım.
Sevgiliyle yapılan 3 şey mi? Birincisi 3 harfli. Baş harfi S, son harfi X. Ben bir şey söylemedim. Vallahi ben bir şey söylemedim. Geriye kaldı 2. Sinemaya giderim, yemek yerim.
Yine ben. Bir şey demeyi daha unuttum. Bir tuzlu Türk kahvesini alırım.
Olanlar bize de söylesin. Yalnızlar için benim bir tane önerim var. Onu da şimdi göstereceğim.
Gezmek, alışveriş yapmak, bir de mutlu olduğunda da üzüldüğünde de başını omzuna yaslayabilmek.
Gezmek, gönül eğlendirmek ve son olarak kavga etmek.